La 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 la. Aa, burası Nisa'nın evi değil mi? Evet evet onun evine benziyor. En iyisi gideyim de Nisa ile biraz oynayayım. Bakayım Nisa ne yapıyor? Ay, çok merak ediyorum ne yapıyor. Onunla çok eğleniyoruz biz ya. Evet, Nisa'nın evi burası olmalı. Daire yirmi üçtü değil mi? Bu bebeklerden tanıyorum ben Nisa'nın evini. Evet bakayım. Aa, aa ben niye zile bastım ya? Ne kadar şaşkınım. Evet hemen geri kaçayım da beni görmesinler. Eyvah ne yapacağım ben şimdi ya? Buralara bir yere saklanayım en iyisi.
Aa, kim bu acaba? Bu saatte kim geldi ki? Kim var burada? Aa, kimse yok. Kim çaldı ki kapıyı? Burada kimse gözükmüyor. En iyisi geri içeri gireyim ya. İşlerimi halledeyim. Biri şaka yaptı herhalde.
Aa ne kadar zekiyim ben ya. Nisa'nın annesi beni görmedi. Saklanmıştım, asansörün içine binmiştim, beni görmedi. <laughs> Ne kadar zekiyim ben ya. Hadi evine gireyim de. Aa, anahtar yok ki bende. Aa, kapıdaki anahtar mı? Aa, şaşkın annesi anahtarı kapının üstünde unutmuş. Evet ben kapıyı açıp içeri girebilirim. Acaba polis Nisa ne yapıyor? Hadi ben bir gireyim. Kaçayım kapıyı da gireyim içeri. Evet evine geldim Nisa'nın. Ay bakayım Nisa nerede ya? Kesin içeridedir. Bir hemen ona bakayım ne yapıyor şimdi. Aa ne yapıyor Nisa orada ya? Uyuyor mu ne? Aa o yanındakiler de ne? Buraya geleyim de bir oturayım bakayım uyanacak mı? Aa yanında da en sevdiğim süt burgerlerden var. Ay onları alayım da ben yiyeyim en iyisi, uyanmadan görmez ki, karnım da çok acıkmıştı ya. Evet evet bunları alıp benim yemem lazım. Evet çok lezzetli gözüküyorlar. Aa öbürünü de almam lazım. Ama Nisa'nın annesinin sesi geliyor. Bu yere bir yere saklanayım. Aa nereden çıktı bu kadın ya? Her yerden çıkıyor. Piyango gibi. En iyisi bunları saklayayım. Ben de bu yere bir yere saklanayım. Nereye saklansam ben ya? Aa nereye saklanacağım ben şimdi ya? Panik oldum. Her tarafı da birbirine katacağım şimdi. Of nereye? En iyisi buraya saklanayım. Burada beni görmez inşallah. Buraya bir yere saklanayım. Of boyum da çok uzun ya. Her yerden çıkıyor gibiyim. Biraz eğilmem lazım. Bu, bu balon da ne böyle ya? Hep Nisa'nın oyuncakları burada. Her yerden çıkıyor bunun oyuncakları. Biraz daha eğileyim de beni görmesin. Evet evet böyle iyi galiba.
Aa, bu sesler de ne? Nisa, Nisa, aa, uyanmadın mı sen Nisa? Anneciğim uyanır mısın? Süt burgerleri sen mi yedin?
Ne oldu anne ya? Niye beni uyandırdın?
Anneciğim ben yanına iki tane süt burger koymuştum. Onları sen mi yedin?
Nerede? Yo, benim haberim yoktu.
Sen, aa, haberin mi yok? Aa, kim aldı?
Anne evimize biri mi girdi?
Anneciğim bilmiyorum. Aa, gel arayalım, gel gel gel. Evimizde biri mi var? Nisa, bu gürültüler de ne? Birinin sesi geliyor. Ah, bir şey diyeceğim biri. O, bir şey diyeceğim. Aa, o ayaklar da kimin Nisa?
Aa, birinin ayakları var orada Nisa. Kimdi o? Aa, bakayım. Aa, seni yaramaz zenci. Hiçbir yere saklanma. Çık oradan buraya. Çık oradan çabuk. Nisa çıkar onu oradan. Çabuk. Anneciğim çıkar onu oradan. Yaramaz zenci gelmiş yine. Süt burgerlerimizi sen mi aldın yaramaz zenci? Çıkar çabuk onları.
Eyvah, yine yakalandım. Yine beni yakaladı bunlar ya. Of. Tabii ki de beni burada bulmaları çok kolaydı. Daha zor bir yere saklanmam gerekiyordu. Buraya saklandım. Bir dahaki sefere daha iyi bir yere saklanayım da beni bulamasınlar.
Nisa al ondan çabuk süt burgerlerini. Nerede süt burgerler? Çabuk ver çabuk süt burgerleri. Nisa çabuk al süt burgerlerini ondan. Ver çabuk bizim süt burgerlerimizi. Ya şuna bak, bir de vermiyor. Bizimle dalga geçiyor.
Ya ben bunları almak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Bunlar benim olmalı. Aa, birini aldı. Bari bunu ben yiyeyim Nisa ya. Lütfen bunu ben yiyeyim. Lütfen lütfen bunu ben yiyeyim.
Hayır, onlar benim kızımın. Hayır, çabuk ver. Al onu Nisa elinden. Al onu. Şimdi sana bir ceza verelim. Biber cezası mı verelim Nisa? Yoksa hapis cezası mı verelim? Ne yapalım? Biber mi? Bence hem hapise atalım hem de biber verelim. Bir daha bizim evimize gelmesin.
Hayır, ben biber de istemiyorum, hapis de istemiyorum ya. Ben ne yaptım ki siz bana bu kadar ceza veriyorsunuz? Sadece canım süt burger istemişti.
Nisa hapsimizi getirdim. Çabuk gir içine. Gir içine. Aa, şuna bak ya. Ne kadar komiksin. Oraya saklanınca seni görmeyeceğiz mi zannediyorsun? Çabuk bir daha sen böyle şeyler yapma, tamam mı? Nisa nasıl da hapise attık ama, değil mi?
Çıkarın beni buradan, çıkarın. Hayır, ben buradan çıkmak istiyorum. Lütfen beni çıkarın buradan ya. Bu nasıl bir hapis? Ben buradan nasıl çıkacağım? Öf, bir daha sizin eve de gelmeyeceğim zaten. Hep beni böyle cezalar veriyorsunuz. Ya etrafımda dönme Nisa, başım dönüyor. Yapma, başım dönüyor Nisa, yapma.
Nisa tamam anneciğim, dönme artık, başı dönmüş. O biraz cezasını çeksin. Hadi gel biz de süt burgerleri yiyelim. Biri senin biri benim, tamam mı? Hadi bunu ben yiyeyim, bunu sen ye. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Hapisten çıkmaya çalışıyor şaşkın. Hayır, bunları sana vermeyiz. Bunlar bizim. Hayır, vermem. Hayır, vermeyiz değil mi Nisa?
Nisa sana bir şey söyleyeceğim ya. Keşke dışarıdaki bisikletimi getirsen de ben neyle gideceğim şimdi ya? Dışarıdaki benim bisikletim vardı. Onu getirir misin lütfen?
Nisa, senin bisikletinden mi bahsediyor bu? Ha, galiba. Yaramaz seni. Yoksa sen mi aldın Nisa'nın bisikletini? Biz de her yerde onu arıyorduk. Koş Nisa, bak bakayım kapıdaki bisiklet senin mi? Ah yaramaz hırsız ya. Görüyor musun yaptıklarını? Bizim bisikleti de mi o mu aldı acaba? Bakalım senin bisikletin mi aldı? Aa, aa Nisa, senin mi bisikletin bu anneciğim? Aa, senin bisikletini almış, görüyor musun şaşkın?
Ay onlar orada oyalanırken ben de buradan kaçmanın bir yolunu bulayım. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Öf, her tarafını da kapatmışlar bunlar. Nasıl çıkacağım? Buranın bir kapısı yok mu? Kapısı olmalı. Ah evet, kapı açıldı.
<laughs> Çok zekiyim. Hadi en iyisi kaçayım buradan. Evet evet kaçmalıyım. Ay evet, çıkmanın bir yolunu buldum. Hemen kaçayım buradan ya. Yoksa ah, üf ya yere düştüm. Bunlar da ne ya? Her tarafa tuzak kurmuşlar bunlar. Öf, beni bu evden bir an önce çıkmam lazım.
Görüyor musun anneciğim, senin bisikletini almış bu zenci. Gidip ona hesabını sormak lazım. Bu sefer acı biber verelim ona. Hadi gel gidip hesabını... Hii, nereye gidiyorsun sen?
Eyvah, yine yakalandım ya. Tamam, bisikletinizi de aldınız. Bırakın beni artık, gideyim bu evden ya. Bu ev tuzaklı gibi, her tarafta bir şey var ya. Her tarafta takılıp düşüyorum ben. Bırakın beni, gitmek istiyorum.
Tamam tamam hadi git ama bir daha gelme, tamam mı? Nisa kovala onu. Gönder onu bu evden, bir daha gelmesin. Git çabuk bu evden git. Yaramaz seni. Bir daha bizim eşyalarımıza dokunma, tamam mı? Yoksa sana acı biber veririz bu sefer. Tamam mı? Hadi gel gel Nisa, kapıyı kapatalım da gelmesin artık. Kapat kapıyı anneciğim. Of, evet orada kalsın. Aa, hala bakıyor. Git buradan seni yaramaz seni. Git buradan. Gülme sen de. O zaman da ne yapıyor biliyor musun? Biraz hevesleniyor, şımarıyor. Hadi gel biz süt burgerleri yiyelim anneciğim. Kapıyı da kapat. Öf, koş süt burgerleri yiyelim anneciğim, koş. Yoksa gelecek şimdi o. Bizim kafesimizi ne hale getirmiş Nisa ya, inanmıyorum. Balonunu da patlatacakmış neredeyse. Sen hadi bir an önce süt burgerleri ye. Yoksa yine gelecek o yaramaz. Hadi yiyelim.